Marmaray'da yaşadığım bir olayı sıcağı sıcağına anlatmak istiyorum. Çocuğumla Marmaray'a bindim. sekiz yaşında ilkokul ikiye gidiyor Çınar. Ve ön kapıda genç bir kız bizi sıkıştırdı. İtiyorsunuz dedim ve bana demediğini bırakmadı. Geri zekalı, ruh hastası. Uzatıyorsunuz dedim. Yine bir sürü hakaretler. Artık ben buradan ineceğim dedim. İnin iyi olur dedi. Bakın çocuk var diye susuyorum dedim. Çocuk çocuğa yazık dedi. Tabii pozitif ayrımcılık pozitif ayrımcılık. Önce egom ezildi, çok öfkelendim. Eşimle durumu paylaştım, rahatladım. Şimdi bu videoyu çekiyorum. Ve tamamen yansız, tarafsız bir şekilde. Ne oluyor bize? Bu gençliğe ne oluyor? Eskiden bir kadın bir erkek ya da bir erkek bir kadınla bu kadar saygısız konuşulabilir miydi? Bu mümkün mü? Hiç tanımadığım birine. Neyse, tanımı da almış oldum. Gerizekalı ve ruh hastasıyım ben.